Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Our Empire'daki tekniksel olarak ikinci en zor ülke olarak oynamaya başlayacağız. İkinci en zor ülke olarak oynayıp amacımız tamamen Balkanları fethetmek olacak. İlk önce buradaki Karadağ'ı ya da Montenegro'yu fethetmeyeceğiz. Ay, fethedeceğiz ilk turdan. Bu sayede toprağımız gelişecek ve de endüstri olarak da gelişmiş olabileceğiz. Ee, ideolojimizi değiştirmemiz e, büyük bir ihtimalle ülkemizi e, sinir ettiği için, yani halkımız isyan çıkaracak falan. Onun için ben şu an yeni fethettiğim toprak yüzünden e, sadece bekleyeceğim şu anlık. Bir de şuraya birkaç şey inşa edeceğim. Bu arada bilmeyenler için buralardaki her şey çok önemli. Trade yapmanız da önemli. Ee, ben şu anlık şundan inşa edeceğim. Eğer isterseniz e, dur. Nerede? Ha, tamam. Burada istediğiniz her şeyi inşa etmesini sağlayan bir şey var. Ben bunu e, çoğu zaman kullanıyorum artık. Ordu çok e, paramız mı yok? Evet, paramız yok. Oyunda artık para daha da önemli. Sadece askerden kalmadı. Uzun zamandır video atamamamın sebebi okul ya. Onun için üzgünüm. Neyse. Hemen turu atlayacağız. Buradan ıı, Bosna Hersek Devleti'ne atak da yapabiliriz. Ancak ilk önce orduyu hazırlamam lazım. sekiz yedi. Benim ordumu seç. sekiz. Tamam. Bosna Hersek'i fethetmem benim için daha iyi olacaktır. Aa, benim ittifakım var bir de. İttifakımızın ismine bakalım. Rusya'nın ittifakları Nova Rusya. Hiçbir yerde gözükmüyor. Hidden Alliance kullanılmış burada o zaman. Ben Bosna Hersek'e gireceğim. Ancak e, nasıl denir? Halk olarak evet, e, Kosova'nın halkıyla e, Albanya yani Arnavutluğun halkı çok benziyor. Onun için doğru olmuş. Ben bunları barışla vasal yapacağım. Kabul etmesinler. Aa, tamam.
Bu videoyu hızlı bir şekilde yapmam gerekiyor şu anlık. Artillery'yi kullanmanızı öneririm çünkü e, Artillery yeni güncellemeler sonrası orduya çok hasar vermeye başladı. Yenerim ya. Tamam. Savaş yorgunluğu hiç gelmemiş. Stabilitemiz neredeyse yüzde yüz, bir milyon nüfusa ulaştık. Parlamentalde kalalım. Demokrasinin düşmesini istiyorum ben ya. Liberalizme geçsem çok da isyan çıkacak gibi hissetmiyorum. Evet, çok da bir şey olmadı. İkinci en büyük çoğunluk olduğu içindir herhalde. Pozitif diyeceğim. Kendimi kötüleştirmek istemiyorum. Burada bence siz pozitif demeniz lazım. Yoksa çok kötü şeyler oluyor. Sonunda burası bir işe yaramaya başladı. Eskiden savaşa bakıyorsun. Sonra o kadar bitti. Yani şöyleydi. Örneğin Great War başladı. Yani Muhteşem Savaş ya da Birinci Dünya Savaşı başladı. Direkten oradan bakabiliyordun tek. Ancak sonunda bir özellik kazandı. Bosna ile barışamıyorum ya herhalde. Bosna devleti yok çünkü. Aa dur. Şuradan diplomasiden bulabilmem lazım. Yok oluyormuş. Neyse devam edelim. Buradan Hırvatistan'a dalabilirim. sekiz. Yeni division'lar mı? Eski division'lar mı? Hmm. Tamam, ben buradan birazcık orduya gitmeyi düşüneceğim. Ha, yapamadım. Heh. Şimdi ilk büyük savaşımız başladı. Buna ilk diyorum çünkü diğerleri en kolaylardı. Buraya girebilir diğer ordu. Ee, eğer onlar orada itip e, saldırırsa benim için derken oldu. Ne oldu? Aa, bana savaş ilan edilmiş. Ben şuradan şimdi üçüncü ordu şeyini araştıracağım. Buradan um, fullenmiş. Neden olmuyor? Aa, araştıramadım değil mi?
Şimdi ben e, Britanya ile barışmam gerekecek, yoksa benim işim bitecek. Peace kabul etmiyor. O zaman e, ben şimdi global haritada global haritadan e, bakacağım konumuma. Tamam, çok da bir şey yok şu anlık. Hızlı bir savaşın ay savaşın hızlıca bitmesi için ben bunları inşa ettim. Birazdan bitireceğim. Çünkü bitirmezsem e, Britanya ve ittifakları beni yiyecek. Hem de çatır çatır. Bunun olmasını istemiyorsak da benim yaptığım gibi olmalı. Hmm, Britanya filosunu çıkarmış bile. Britanya filosuna karşı tek şöyle ordu çekebilirim bu taraflara. Hızlı bir şekilde Balkanlara büyümeye çalışmak e, hata olabilir. Ancak Britanya'yı biz düşürebiliriz. Çok da güçlü bir ülke değil. Herhalde. Yeni güncelleme sonrası e, basit bir ordu için bunu kullanmanızı öneririm. Çünkü yeterince güçlü oluyor bir devlet için. Yani ilk e, on turda kullanılabilir. Almayayım ya. on, bir, bir, sekiz. Turu atlayalım.
Ve de Yugoslavya'yı formlamak üzereyiz. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.